Dünya kadınlarının annesi Hazreti Hatice. Hazreti Yusuf'un güzelliğine kapılıp elma yerine ellerini kesen kadınlar, Hazreti Hatice'nin Hazreti Mustafa'da gördüklerini görselerdi, aşk ile kendilerinden geçerler, sinelerine hançer çekerlerdi. sekiz Mart'ı Dünya Kadınlar Günü ilan edenler, Hazreti Mustafa'nın Hazreti Hatice'de gördüklerini görselerdi, her günü Dünya Hazreti Hatice Günü ilan ederler, yeri göğü çiçeklerle süslerlerdi. Saklı kabir. Hazreti Hatice'nin vefatından iki yıl sonra sevgili sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmek zorunda kalmıştı. Sevdiceğinin kabri Mekke'de Hacun kabristanında olsa da kalbi daima yanındaydı. Sekiz yıl sonra Mekke fethedildiğinde tekrar Hatice'nin şehrine dönmüştü. Ordu Kabe'ye doğru ilerlerken o hemen sevdiceğinin kabrine koşmuştu. Cennetül Mualla kabristanında hüzün sağanağı başlamıştı. Gözlerinde yaşlar, dilinde dualarla hasret gidermişti. Onu izleyen sahabeler de gözyaşlarına boğulmuştu. Yüreklerdeki yağmur dinince ayağa kalkmıştı. Sevenleri, "Ya Resulallah, Mekke'de evinizde mi kalacaksınız?" demişlerdi. Sevgili Medine'ye hicret ettikten sonra Hatice ile hayatlarının en güzel günlerini geçirdikleri evlerini Ebu Talib'in oğlu Akil gasp etmişti. Bundan dolayı içlenmişti. Akil bize ev mi bıraktı? Öyle ya, Hatice'nin olmadığı bir evde oturmaktansa çadırda oturmak daha iyiydi. Sevenleri, o halde çadırınızı nereye kuralım demişlerdi. Hatice'si kabirde olsa da onun kalbi her daim Hatice'siyleydi. Hasretle Hatice'min karşısına demişti. Mekke fethedilince fetih bayrağını Hazreti Hatice'nin kabrinin başına diktirmişti. Mekke gerçekte Hazreti Hatice tarafından on üç yıl önce fethedilmişti. Değil mi ki Hatice Mekke'yi fethedecek Hazreti Mustafa'nın kalbini yıllar önce fethetmişti. Yıllar içinde Hatice'nin kabri unutulmuştu ama kalbi unutulmamıştı. bin üç yüz yirmi sekiz yılında Hatice sevdalısı birisi rüyasında onun kabrini görmüştü.
Bu rüya üzerine kabri tespit edilip üzerine türbe yapılmıştı. Ayrıca bin beş yüz kırk üç yılında Kanuni Sultan Süleyman kabrin üstüne yüksek kubbeli bir türbe yaptırıp türbedar görevlendirmişti. Türbe bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında tamir edilmişti. Yıllarca Hatice sevdalıları her ay Cennetül Mualla'ya giderek hatim ve mevlüt okumuşlardı. Mekke Suudilerin eline geçince bin dokuz yüz yirmi altı yılında Abdülaziz bin Suud'un emriyle Cennetül Mualla'daki bütün türbeler yıktırılmış, mezar taşları kaldırılmıştı. Senden bir anı bu. Ahiret dünyanın candaşı, dünya ahiretin yandaşıydı. Yandaş dediğin bugün senin, yarın başkasının yanındaydı. Dünyada vefa yoktu, ahirette çoktu. Ne zaman dünyanın canı çekilecek olsa ahiret cana can katan peygamberler gönderirdi. Dünyanın sekerata bindiği, her şey bitti denildiği bir günde kendisi için dünyaların yaratıldığı Hazreti Mustafa dünyaya teşrif etmişti. Onun gelişiyle dünya yeniden doğmuştu. O masumları, mazlumları, garipleri, fakirleri şefkatle kucaklamış, insanlığı tekrar ayağa kaldırmıştı. Asr-ı Saadet medeniyetinin temelleri Hira mağarasında atılmıştı. O aleyhissalatü vesselam vafi, vefalı olan Rabbimizin en vefalı kuluydu. Yanında vefa timsali Hatice gibi bir eş vardı. Değil mi ki Hira'sı olanın Hatice'si de vardı. Hatice eşinin yüzüne kapıların kapatıldığı en zor zamanda tereddütsüz iman etmiş, bütün varlığını ona teslim etmiş, son nefesine kadar onu yalnız bırakmamıştı. O da bu vefa ve sadakate en güzeliyle cevap vermiş, vefa imandandır deyip aziz hatırasına her daim sahip çıkmıştı. O, Efendimizin en zor günlerinde yanındaydı. Diğer eşleri daha müreffeh dönemlerde ona eşlik etmişlerdi. Oysa o zahmet ve musibet günlerinde, diğer eşleri rahmet ve nimet günlerinde yanındaydı. Vefa ve vefat kardeştirler. Vefa bitince vefat geliyordu. Sevdiceği cennete hicret etse de daima sevgilinin sallallahu aleyhi ve sellemin kalbindeydi. Sürekli Hatice'sinin hatıralarıyla beraberdi. Mecbur kalmadıkça dışarı çıkmıyordu. Gün geçtikçe onu her zamankinden daha çok arıyor, yalnızlığı ve ona duyduğu özlemi artıyordu.
Hasretini onun emaneti olan çocuklarıyla gidermeye çalışıyordu. Her fırsatta ondan bahsediyor, karşılaştığı birçok kişiye onun üstünlüklerinden söz ediyordu. Sık sık onun için dua ve istiğfar ediyordu. Öyle üzgündü ki ister istemez sevenleri endişeleniyordu. Bir gün birisi, "Ya Resulallah, görüyorum ki Hatice'nin yokluğundan dolayı sanki üzüntüden iki büklüm gibisin" deyivermişti. O da mahzun şekilde, "Evet, o çocuklarımın anası, evimin de hanımefendisiydi" diye cevap vermişti. Aşkın kapısı. Hazreti Hatice, sevgili sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini ilan etmeden önce onunla hayatını birleştirmişti. Hatice onun peygamber olduğunu sezerek, diğer eşleri ise bilerek onu tercih etmişti. Bundan da sevgilinin kapısının her daim ona açık olması. O sevgilinin eşi, evi ve sığınağıydı. Kapı örterdi de açardı da. Hatice sevgilinin dünyasına açılan kapıydı. Ondaki sırları gah açar, gah kapatırdı. İlk vahiy geldiği zaman sevgili toplum tarafından dışlanmış, tüm kapılar üzerine kapanmıştı. Sadece Hatice'nin kapısı sonuna ve sonsuza kadar açılmıştı. Sevgili onun vefatından çok çok etkilenmişti. O vefat ettikten sonra bile onu hayırla yad etmeye devam etmişti. Tüm kapılar bana kapalıyken onun kapısı açıktı. Kimseler iman etmemişken o iman etmişti diyerek onun kalbindeki yerine işaret etmişti. Sevgili sevdiceğinden ayrılığa o kadar çok üzülmüştü ki, başta Ammar bin Yasir olmak üzere birçok sahabe onun üzüntüden hastalanmasından korkuyordu. Dil hep ağrıyan dişe giderdi. Sevgilinin kalbi Hatice'sine ayarlıydı. Her şey onu hatırlatıyordu. Sevdicek Hatice vefat edeli iki ay olmasına rağmen sevgilinin gözyaşları dinmemişti. Bazen hasret öyle yakıcı oluyordu ki onu ancak gözyaşı söndürebilirdi. Bir gün Havle bin Tahkim yanına vardığında onu yine Hatice'sinin hasretinden ağlarken bulmuştu. Hatice'nin hasreti anlaşılabilir bir durumdu. Ama artık sevgilinin bir eşe ve kızlarının bir anneye ihtiyacı vardı. Bu şekilde devam edilemezdi. Havle bu çekincelerle, "Ya Resulallah, artık evlenseniz olmaz mı?" deyivermişti. Perde perde ağlayan sevgili yine gözyaşları içinde cevap vermişti. Daha Hatice'min acısı yüreğimde tazeyken ben nasıl evlenebilirim?
Fakat Havle işin peşini bırakmayacaktı. Sevgili bu şekilde yalnız yaşamamalıydı. Nitekim bu çabası sonuç verecek, Hatice'nin vefatından iki yıl sonra Havle vesilesiyle bir başka ihtiyar kadın Sevde ile evlenecekti. Hazreti Ali, Hazreti Hatice ile sevgili arasındaki ebedi bağı en iyi fark edenlerdendi. Çağlara sığmaz o ebedi aşk ve sadakati fısıldamaya devam edecek, yıllar sonra şöyle diyecekti. Hazreti Hatice yirmi beş yıl Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile ortak bir yaşam sürdü. Eğer hayatta kalsaydı ömrünün sonuna kadar başka bir kadınla asla evlenmezdi. Sevgili Hatice vefat ettikten sonra iki yıl Mekke'de, on yıl Medine'de yaşamıştı. Ondan sonra yine saldırılara maruz kalmıştı. Fakat artık onu destekleyecek, koruyup kollayacak sevdiceği yanında değildi. Öyle günlerde sık sık o sözü söylerdi. Neredesin ey beni şefkatli kollarına alan Hatice'm? Sevgili Mekke'de sesinin yankısını yeterince alamamıştı. Belki sesine ses verir diye Taif'e gitmişti. Ne var ki Mekke müşrikleri Taifleri kışkırtmışlar, onlar da sevgiliyi kan revan içinde bırakmışlardı. Kendini zor bela şehrin dışına atmış, nihayet Mekke'ye hakim bir tepede duraklamıştı. Çok çaresizdi. İki hamisi Ebu Talip ve Hatice dünyadan göçmüştü. Mekke'de kendine karşı had safhada düşmanlık vardı. Kendisinin ve sevdiklerinin canı tehlikedeydi. Yaşlı gözlerle Mekke'ye bakmıştı. Ben şimdi nasıl Mekke'ye gireceğim? Amcam Ebu Talip mi var beni himaye etsin? Hatice'm mi var bana kol kanat gersin? Biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Sevgili sallallahu aleyhi ve sellem Hatice'sinden ayrılığa on iki yıl dayanabilmişti. Artık adını hasretle anıp durduğu sevdiceği Hatice'sine kavuşma vakti gelmişti. Cebrail yirmi yıl önce Hira'da Hatice'sine Rabbinin selamını göndermişti. Bugünse sevgili Ravza'daydı. Az sonra Azrail göklerden sevgilinin odacığına süzülmüştü. Belli ki Hatice'sinin ve Rabbinin selamını getirmişti. Evet, artık gitme vaktiydi. Artık demir va- alma vakti gelmişti dünyadan.
Ezeli sevgililer ebedi alemde vuslata erecekti. Öyle de olmuştu. Sevgili Refiki Alaya diyerek gözlerini kapatıvermiş, göklere yükselmişti. Güneş dünyadan çekilmiş, gün ile gece birbirine kavuşmuştu. Mihr, güneş, Maha, Aya, Hazreti Mustafa, Hazreti Hatice'sine kavuşmuştu. Ölüm sevgililer için en güzel düğündü. Bugün cennette ezeli ve ebedi sevgililerin düğünü vardı. Çağ Hatice'sini ve Hazreti Mustafa'sını arıyor. Aradan on dört asır geçmesine rağmen Hazreti Hatice ve Hazreti Mustafa hala aynı heyecanla, hayır ve rahmetle anılmaya devam ediyor. Ezeli ve ebedi sevgililer dünyadan çekilince Hazreti Hatice ruhu ve Hazreti Mustafa nuru da hayattan çekilmeye yüz tuttu. Kadınlar metalaşmış, boşanmalar artmış, yuvalar dağılmıştı. Onlar hakkıyla tanınsaydı boşanmalar bu kadar da artmayacak, kadınlar ağlamayacak, çocuklar ortada kalmayacaktı. Hazreti Mustafa bütün zamanların ve bütün insanların, Hazreti Hatice ise bütün zaman kadınların rehberiydi. Son yıllarda kadınlar hayatın içinde çok fazla görünür oldu. Kalp kâbelerinden, gönül hiralarından çıkıp sokaklara savruldu. Kadınlı erkekli coşkulu düğünlerin, lüks hayatların, seçim meydanlarının, medyanın aranan figürleri oldu. Yüreği peygamber aşkıyla dopdolu bir bilge yetmiş yıl önce bugünleri görmüş, kadınlar evlerine dönmeli demişti. Evet, Hazreti Hatice ve Hazreti Mustafa'nın kabirlerine kalbimizi dayasak, kadınlar kendi Kabe'sine ve Hira'sına dönmeli seslerini işiteceğiz. Ebedi sevgililer aşkla gözyaşı medeniyeti kurmuşlar, insanlığa asr-ı saadeti yaşatmışlardı. Şimdi bize Hazreti Mustafa, Hazreti Hatice, Hira, bir de Kabe gerek. Ruhlarına varlık sayısınca selam, salavat ve fatihalar olsun. Amin, amin, amin.